Ateş Hattı'nın konuklarından birincisi. Hoş geldin. Dizide Sarp olarak bilinen Kerem Cem'le bir aşk ilişkisi yaşıyorsunuz ve bir türlü evlendiğiniz halde sonra ayrılıyorsunuz.
Kavuşum.
Sonra ayrıldıktan sonra evlendiğinizde beraber olamıyorsunuz, ayrılırken beraber oluyorsunuz. Sen kızıyorsun galiba Serdar. Ve eşinle hiçbir türlü beraber olamıyorsun. Yani Serdar'la, Kenan'la.
4 yıl boyunca aynı yatakta bile yatmıyoruz.
4 yıl boyunca. Peki.
İyi.
Bize Ekin'in duygularını anlatabilir misin?
Ekin sözünü esirgemeyen,
Yani sen. Ekin deme, sensin yani.
ben sözümü esirgemeyen, aldatılmayı asla kabul etmeyen,
Aldatılmayı asla kabul etmiyor. Yani niye aldatılmayı kabul etmiyor?
herkes gibi
Evet, hangi olay o?
Sarp'ın Yasemin'le öpüşmesi.
Hı.
Onu duydum
Hı.
ve evlenecekken evlenmekten vazgeçtim.
Hı.
Kenan'la evlendim.
Bu nasıl bir evlilik? Onunla yani hiç...
Çünkü ben hamile kaldım ve çocuğun babasız yetişsin istemedim. Kenan da sağ olsun beni...
Sen Kenan'dan hamile kalmadın tabii.
Yok, Kenan'la 4 yıl boyunca aynı yatakta bile yatmadım.
Yalan.
Son zamanlarda bir yatağa giriyorsun da böyle bir acayip
Yattı yattı. Yattın.
Denedim ama yapamadım.
duruyorsun.
Çünkü aklım hala Sarp'ta.
Bak bunu bilmiyordum ha.
İzliyorsunuz değil mi bu programı? Siz de bakıyor, hiç kaçırmıyorsunuz. Güzel. Evet. Sen Sarp'tan bir kere sınıfsal bir farklılık vardı. Ondan dolayı ayrıldın.
Evet.
Aynı zamanda eski arkadaşıyla seni aldattığı için.
Aldattı değil de yani kız üstüne gelince o da herhalde <laughs> verilen şey geri çevrilmez deyip onu öptü.
Sen aldattığını düşündün ama.
<laughs> Bu da sonucunun kötü olacağını.
Peki Kenan da seni aldatıyor. Hem de hemen yanı başındaki Feride ile aldatıyor. Hiçbir şey yapmıyorsun ama ona.
Ama Kenan haklı çünkü ben Kenan'a bir şey hissetmiyorum.
Değil mi Feride?
Ha.
Kenan'a bir şey hissetmediğin için mi bir şey?
Öğrendim. <laughs> Ya çocuk için Kenan'la evlendim ve beni küçüklüğümden beri seviyor, bunu biliyorum. O yüzden güveniyorum ona.
Yani Feride'yi kıskanmıyorsun.
Evlendim.
Bak bir Feride'ye bir gelelim bakalım.
Feride'yi daha bilmiyorum.
Bir yönetmenimiz bir Feride'ye gelsin.
Feride'yi daha bilmiyorum.
Merhaba Feride.
Hatta Feride bana geldi.
Heh.
<laughs> Yardım istedi.
Biraz yakın.
Hamile olduğunu anlamış ve beni çağırdı. Ben de ona yardım ettim. Çocuğun babasını sorduğunda bana bir şey söylemedi.
Saklamak durumundayım şu anda.
Neden?
Korkuyor musun?
Ben dizide küçüklükten beri aşık ve hep sevdiğinin tek doğru insan olduğunu düşünen.
Kenan'a aşık.
Evet, daha sonra
Yani Kenan Ekin'e aşık, sen de Kenan'a aşık.
evet, daha sonra
Burası bir türlü kavuşamayanlar yeri gibi yani. Evet.
kendi eşiyle ilişkiye giremediği için benle giriyor ve ben sonucunda hamile kalıyorum.
Kendi eşiyle giremediği için senle gidiyor ve sen hamile
Şimdi burada çok ince bir çizgi var ama.
Evet.
Sana soracağım ben de zaten. Bir dakika çizgiye geleceğiz zaten.
Teşekkür ederim.
Ve
Sinirleniyorum. Çok taraflı anlatıyor.
Sen nasıl bir adamsın? Yani şimdi sevdiğin sana cevap vermiyor.
Vermiyor.
Seni sevene de sen cevap vermiyorsun. Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Vermiyorum. Ben aşığım.
Kime?
Ekin'e.
Bana.
E peki Feride de sana aşık.
Ya ölüyorum onun için ya. Feride de bana aşık ama sonuçta bir erkeğim ben yani. Ve 4 yıldır benim bir ihtiyaçlarım var ve bu karşılanmıyor.
Peki sen kimin?
Karşılanmıyor tabii. Bu arada Feride ile ilişkiye girdiğimizde acaba kim kimi baştan çıkarttı? Herkes bunu biliyor mu? Kenan mı baştan çıkarttı Feride'yi? Feride mi baştan çıkarttı Kenan'ı?
ama Feride
Bence Feride çıkarttı Kenan'ı. Siz bilmiyorsunuz ki oraları.
ama Kenan da istiyor ki Feride ile birlikte
Ya
Kenan istemiyor.
oldu.
Kenan'ın bir şeylere ihtiyacı var. Onu da Ekin kadınlığını yani karılığını yapamıyor. Evli bir kadın olarak görevlerini yerine getiremiyor.
sen buna ne?
Sana yemek yapan kim? <laughs> Diye biz burada tartışıyormuşuz.
Ya son bölümde insanlar izledi.
Hiç yani böyle kendin bir şeyler yap.
İlk defa sabah kahvaltısı yaptın. Şaşırdım böyle. Havluyla yüzümü silerken. Evet.